Takım senenin günlerinin de Allah katında değeri yüksektir Müslümanlar.
Efendim kanka. Ha. Yok orası ya. Ben namazı kılıyordum.
Bazı günler Mevlamız Celle Celaluhu'nun kullarının amellerini, ibadetlerini, kulluklarını fazlasıyla, ikramıyla ve manevi alemde, manevi atmosferde kendisine kulluk bilincimizi, ibadet bilincimizi tazelememiz için tabii ki iman eskir mi?
Deniz, Deniz Pastanesi'nin hemen sokağında. He. Deniz hemen yanında. Çocuk, çocuk pastane sokağına git, oradan diğer sokaklarda orada. Hadi haydi. Tamam kanka.
Eskimez. Ama Resulullah Efendimiz buyuruyor, demirlerin pas tuttuğu gibi kalpler paslanır, kalpler pas tutar. Günah lekeleri, günah kirleri, günah pislikleri insanoğlunun maneviyatını köreltir kıymetli kardeşlerim. Müslümanın kulluğunu, Allah'a olan imanını zayıflatır bu dünyalık şeyler. Haramlar Allah'la aramıza her an perde oluyor kıymetli kardeşlerim. Mevla ile kulu arasında bir hadis-i şerifte buyurulan yetmiş bin perde vardır buyuruluyor. yetmiş bin tane perde. Şu ayeti kerimenin tefsirinde Estaizu billah, Züyyine linnâsi hubbuş şehevat. Züyyine linnâs, insanlar için Mevla diyor ki süslü kıldık, süslü kılındı. İnsanlara hoş gösterildi, İnsanların nefsine ve dünyalık şeylerine güzel gösterildi. Ne? Hubbuş şehevat. Şehevat yani şehvani, nefsani arzular insanoğluna hoş kılındı. Allah insanoğlunu her birerimizin fıtratına bunu koydu. İmtihan için kıymetli kardeşlerim. Şimdi şehevatı da Mevla tek tek açıklamış. Bu insanı şehevate çeken, hevaya, nefse düşüren ameller ne der, nelerdir? Bir, Mevlamız şehevi duyguların birincisi olarak şunu zikrediyor. Mineş, evet. Ne dedik? Züyyine linnâsi hubbu şehevati. Şehvat duygusu insana süslü kılındı. Min mini beyaniye. O şehevi arzuyu, duyguyu ifade ediyor, açıklıyor bize. Nedendir bu şehevi arzu? Minen nisai, kadınlar. Kadın sevgisi erkeğe süslü kılındı kıymetli kardeşlerim. İnsana şehevi, hevai, nefsani arzu ilk kadından başlıyor. Mevlamız ayette şehevinin peşine ilk kadın sevgisini bahsediyor kıymetli kardeşlerim. Kadın sevgisi. Kadın sevgisi erkeğe galip kılındı. Erkeğin duygusuna, o kalbindeki, nefsindeki arzuya Allah bunu koydu. Kıyamet sabahına kadar erkek kadınla imtihan olacak.
Her bir insan, her bir erkek evli olan hanımı ile evli olmayan namahrem hanımlarla kıyamet sabahına kadar imtihan olacağız kıymetli kardeşlerim. Mevla buyuruyor, şehevi bu arzu bizde varken ondan kurtulamayız.